Size tek bir şey daha anlatacağım bundan sonra korun bak bu gerçek. Almanya'dan bak eğer bir zerre kadar yalanım varsa evime nasip olmasın gitmek. Aldım bir tane şu balon var ya insan gibi diye böyle grau ediyor. Almanya'dan otuz beş euro verdim ha. Bindim hani uçağa hostesler yemek dağıtıyor ya. Onu koydum tam şurama. Üstüne bir oturdum grau etti böyle. Hostes etti bana böyle geri zekalı. O biliyor ki ben esse ettim. Neyse bir daha yalandan çaktırmadan grau ettim. Beyefendi dedi utanmıyor musun? Ne utanacağım dedim mahsus. Bir dedi şu ileride çıkışta lavabomuz var. Bir de şurada. Mahsus dedim ki senden sıra geliyor mi bana? Millet bir dakika. Oradan indim bindim taksiye. Hava sıcak da eve geleceğim. Dedim bir de taksiciye edeyim. Tanıyor beni taksici. O hep beş altı milyon yazdı ya eve yaklaştım dedim herhalde para almaz. O balonu koydum burama grav ki ettim. Abale şimdi çaktırmadan surat ekşidi ya cami açar. Biri ben esse şey diyorum hiç. Biraz daha bu bir daha grav ettim arabayı durdu. İn dedi aşağı. Niye dedim? Ya dedi ne biçim sanatçısın dedim. Nasıl yani sanatçılar dedim karnı ağrımaz mı hiç? İn dedi aşağı dedi ya. Dedim para, paran da lazım değil dedi senin ya. El tutun bizi dedi. Grav, grav. <laughs> Balonu göstertirim namertim gene inanmadı. Bak bizim burada benim köylülerim var. Bilule Ali Dayı eldi. Allah rahmet etsin. Köye çıktım o balonla. Dört kişi yatsı namazı kılacak ama benimki muzurluk. Onu koydum burama o balonu. <laughs> Yıkıldık o balonu ki grav ettim ya. Hacı namazı bozamadı dedi. Subhanallah. <laughs> Yıkıldım aşağı bir de grav ettim. Subhanallah dedi. Çabuk çabuk selam aldı. Bana bir tekmuk. Hayvan dedi git abdest al. <laughs>